Arkadaşlar merhaba. Bugün bugün beraber denizde havadan mahsur kaldım.
On tane yeter bize. Bak.
Şu anda parkur geçip şu an, ondan sonra
Ben bunu kendime getirmiştim zaten.
Ne kadar ya.
parkuru geçip bakalım tamamlayabilecek miyim?
Ne kadar düşüncesiz ya.
Şu anda babam beni çekiyor.
Alsaydın sodanı.
Beni göreceksiniz.
Nasıl
Ben kendime getirdim onu iki tane.
Abone olup like attıysanız başlıyorum.
Sen bir şey almadık, her şeyi alırız demedin mi?
Hmm. Şimdi şuraya geçeyim.
Soda da demedim herhalde.
Sonra şuradan hop zıpladım, zıpladım,
Demek ki bunun içine soda da giriyor. Sodayı ayıracağını söyleseydin almazdım.
Vallahi soda ben geçen hafta yok geberdim.
atladım.
Soda yok diye. İçim kurudu.
Vallahi gidiyordum. Ha burada can... Eğer bir tanecik suya bile düşersem kaybediyorum.
Bu ne ya? Öyle sinirim var.
Suya bassam bile dahi.
Bu ne böyle ya? Sinirim bozuldu.
Şebnem sen kahveyi niye paylaşmadın?
Hoppa.
Paylaştım ya anca.
Yo.
Tamam, şimdi burada eğilelim.
Anca geliyor sana.
Sonra tam şuraya ayağımı getirdim.
Zaten şarjım bitiyor ya.
Allah Allah. Son anda düşüyordum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu çakık olmasaydı bayağı geliyordum. Geliyorum şu an. Geliyorum. Umarım suya düşmem. Burada baba ödül var mı?
Bir tokat.
Ne alaka?
<laughs> Hadi gel.
E, at, göster bakayım üçüncü şey Şebnem.
Hop hop. Arkadaşlar evet sana yaklaştım.
Attın şu kahve. Gelmedi belki.
Yes!
Gelmişti gelmişti.
Abone olup like atın. Resmen bunun için güzel bir parkur
Biz etiketlememişsin de.
Etiketledim.
yapan, abone olup like atan bir çocuğa hak ettiğini verin.
Giden paylaşsın etmiş. Bak.